YouTube kanalımızı takip edenler hatırlayacaktır. Ocak 2025 Düsseldorf Boat Show'da Seadeck 6'yı karada sizler için anlatmaya çalışmıştık. Bugün Bodrum Kares'teyiz ve Kares'te sergilenen diğer sanat eserleri gibi Seadeck 6 da denizde sergilenmekte. Bugün gelin Seadeck 6 denizde nasılmış hep birlikte bakalım. En sonunda Azimut'un Fun Island diye tabir ettiği Seadeck 6'ya ait ve 32 metrekare genişliğindeki alanı size gösterme fırsatı yakaladık. Şu anda Bodrum açıklarında platformumuzu açtık. Birazdan göstereceğimiz sancak ve iskeledeki kanatları açarak da teknedeki alanı size yansıtmaya çalışacağız. Öncelikle platformdan bahsedelim. Platform düz bir şekilde arkaya doğru gidip suyun içine iniyor. Botunuzu indirebilirsiniz ya da botunuzu indirdikten sonra denize giriş çıkışları buradaki basamaklarla sağlayabiliyorsunuz. Daha önceki videoları izleyenler hatırlayacaktır. Bunun altı büyük bir saklama alanıydı. Sancak ve iskeledeki kanatları açtığımızdan bahsetmiştik. Şu anda iskele taraftaki kanadın üzerinde duruyorum. Yaklaşık olarak 300 kilo kaldırıyor. Ve buradan diğer tarafa baktığımda teknenin eninden daha büyük bir alan tamamen bizi karşılıyor. Dilerseniz akşamlarınızı burada geçirebilirsiniz, misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz ya da ailenizle denizin tadını çok rahat bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Teknede iki farklı güneşlenme alanı var. Biri arka tarafta, biri baş tarafta. Arka taraftaki güneşlenme alanı bayağı geniş bir koltuk. Dilerseniz sırtlığı biraz daha tekne içine doğru iterek daha da büyük bir güneşlenme alanı elde edebilirsiniz. Hemen yukarıda bir tentemiz var. Tenteyi de açarak dilerseniz güneşten korunabilirsiniz. Şurada güzel detaylar var. Geceleyin kıçtan kara yaptınız ve vakit geçireceksiniz. Buradaki ışıkları açarak teknenin arkasını olduğu gibi aydınlatmanız mümkün. Güneşlenme alanını bir adım geçtiğinizde ise karşılıklı büyük, geniş bir oturma alanına adım atıyorsunuz. Burada akşam yemekleri gayet keyifli oluyordur.
Eğer az önce bahsettiğim gibi sırtlığı geriye aldığınızı varsayın. Yine burada oturup yemek yeme olanağına sahipsiniz. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Sancak ve iskelede yine büyük bir cam formu var. O yüzden burada oturduğunuzda hem rüzgardan hem de güneşten çok rahat bir şekilde korunabilirsiniz. Şuralarda aynı zamanda dalga anında da tutmak için yine güvenlik önlemleri alınmış. Şimdi dilerseniz iskele taraftan teknenin önüne bakalım. Sonra da içeriye hızlıca bir göz atalım. Yürürken cam formunu göstermek istiyorum. Camlar neredeyse bir insan boyu kadar. Böylece içerisi maksimum derecede ışık alıyor. Baş tarafa geldiğimizde hemen güneşlenme minderlerin önünde, daha doğrusu şezlongların önünde iki tane saklama alanı var. Bunun altında şuralara giren karbon fiber destekli güneş tentesi var. Şu anda rüzgardan dolayı takmadık. Şezlongumuz burada. 3 tane ayrı şezlong ve 3 kişi burada güneşlenebilir. Geceleyin burada vakit geçirmek isteyenler için pop-up ışıklar var. Aynı şekilde sancak tarafta da bulunuyor. Biraz daha ilerlediğimizde ırgatın olduğu yere geliyoruz ama ırgat tamamen zeminin altında gömülü ve dümdüz bir alan. Ayağınızı çarpabileceğiniz hiçbir şey yok. Buna ek olarak bir tane vincimiz var baş tarafta. İki tane de arkada var. Onları göstermedik. Gizli onlar. Buradaki vinçle de tonoz alıp sarabiliyorsunuz ya da halatlarınızı rahatlıkla bağlayabilirsiniz. Şimdi sancak taraftan yine kokpite geçip teknenin içine bakalım. Yürürken dikkat etmenizi istediğim şeylerden bir tanesi de teknenin ne kadar korunaklı ve güvenli olduğu. Şu anda Seadeck'in salon kısmına geldik. Hemen arkada mutfak var ve mutfak tamamen denize doğru dönmüş durumda. Bir tane Miele ocak üstünüz var. Burada evyeniz var. Şu şekilde. Bunu da saklamak isterseniz eğer burayı açıp şu şekilde koyabilirsiniz. Hemen ocak üstünün altında yine Miele marka bir tane fırınımız bulunuyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Hemen yan tarafta da bulaşık makinemiz bulunuyor. Mutfağın sol tarafında büyük bir saklama alanımız var.
Şurada. Bu arada şurada kumandası var. Tavanda büyük bir tentemiz var elektrikli ve bu kumandayla kontrol edebilirsiniz. Şu anda doğal ışığı maksimum derecede içeriye almak için onu açmış bulunduk. Arka tarafta da hemen tam boy bir dolabımız bulunuyor. Bu arada bunları açıp kaparken teknenin iç tasarımcısı Mateo Thun ve Antonio Rodriguez ve ham ahşapları kullanmayı tercih ettiler. Böylece tekne hem minimal bir hava kazanıyor hem de olabildiğince ferah. Mutfaktan bir adım daha attığımızda ise L şeklinde bir koltuk takımına ulaşıyoruz. Hemen ortasında büyük bir masamız var. Masa aşağı inip yukarıya çıkabiliyor. Karşınızda tam boy camlar ve camların size sunduğu manzara bulunuyor. İskele tarafta camlar tam boyken sancak tarafta koltuk takımından dolayı camlar biraz daha kısa. Bunun bir sebebi de televizyon yukarıdan aşağı açılarak buradan yukarıya çıkmaktansa tamamen tavandan aşağı iniyor. Bu da size cam formunu olabildiğince büyük bir şekilde tasarlama imkanı sunuyor. Koltuk takımından hemen ilerisinde ise dümen köşkümüz bulunuyor. Dümen köşkünde bir tane kaptan koltuğumuz, hemen yan tarafında co-pilot koltuğu, sağ tarafta ise elektrikli açılabilir, kapanabilir bir camımız bulunuyor. Dümen mahalline baktığımızda olabildiğince minimal bir şekilde tasarlandı ve bütün her şeyinizi bu iki ekrandan kontrol edebiliyorsunuz. Örneğin şu anda Seakeeper açık ve Seakeeper'ı buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Sualtı aydınlatmalarınızı buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Azimut'un EmpirBus yazılımı aracılığıyla tekneye yüklediği özelliklerden bir tanesi, bütün her şeyinizi, örneğin teknede bir alarm varsa mesela bu ekranlardan yine görebiliyorsunuz. Klimalarınızı buradan çalıştırabiliyorsunuz. Aklınıza gelebilecek her şeyi buradan yapmanız mümkün. Buna ek olarak manuel olarak baş manevra pervaneniz burada. IPS olduğu için joystick'iniz var. 2 tane gaz kolunuz var. Ama teknede bulunan 3 tane Volvo Penta IPS 650 için 3 tane çalıştırma anahtarınız bulunuyor. Hemen dümenin sol tarafında tekne sahibinin ya da kaptan kullanacaksa tekneye ulaşması için rahatlıkla ulaşabileceği bir sigorta paneli var. Ayrıca burada USB Type-C ve normal USB şarjörler var. Hatta ben kendi telefonumu burada şarj ediyordum. Bunun altında yine şampanya kadehleri için saklama alanları ve burada yine ufak da olsa bir saklama alanınız var. Hemen arkamda unutmadan orayı da göstereyim. 3 tane çekmecemiz bulunuyor. Bu 3 çekmeceden bir tanesi saklama alanı iken diğerleri kahve fincanları ya da kupalar. Hemen altında ise tabaklar için bir saklama alanımız var.
İskele taraftan şu anda alt güverteye doğru inelim. Alt güverteye doğru inerken sol tarafınızda şarap soğutucunuz, hemen yanında yine ufak bir saklama alanı var. Alt güverteye inmeden halılardan bahsetmek istiyorum. Halılar %100 denizlerden toplanan balıkçı ağlarının geri dönüştürülmesiyle yapıldı ve çok güzel bir dokusu var. Bu da Azimut'un sürdürülebilir bir çevre için attığı adımlardan bir tanesi. Devam edelim. Alt güverteye indiğimizde 3 tane kabin bizi karşılıyor. Buna ek olarak 2 banyo tuvaleti var. Master kabinin ki teknenin arkasına doğru teknenin tam olarak enine oturuyor. Kendi banyo tuvaleti var. Hemen burada da iki kabinin kullanabileceği ortak banyo tuvalet var. Hemen karşımda VIP kabin var. İlk önce VIP kabine bakıp sonra da misafir kabine, oradan da master kabine bakalım. VIP kabinde büyük çift kişilik bir yatağımız bulunuyor. Sağlı sollu saklama alanlarımız, tam boy dolaplarımız var. Hemen arkamda tam boy bir aynamız bulunuyor. Hemen buradan da ortak banyo tuvalete giriş mevcut. Ortak banyo tuvaleti isterseniz buradan kapatıp tamamen girişi koridordan sağlayabilirsiniz. Yine ortak banyo tuvalette duşakabin ve bir adet tuvaleti var. Ayrıca kendine ait bir klima ünitesi bulunuyor. Şimdi misafire bakalım. Misafir kabine girdiğinizde tamam boyu gayet iyi. İki tane tek kişilik yatağımız bulunuyor. Bir tane dolabımız var. Yine tam karşımızda tam boy bir aynamız. Kendi bağımsız klima ünitesi bulunuyor. Ayrıca kabine doğal ışık vermesi için yine büyük bir cam ve açılabilir lumbozu bulunuyor. Şimdi dilerseniz master kabine doğru ilerleyelim. Master kabine doğru ilerlerken merdivenlerin altını Azimut'un nasıl değerlendirdiğini göstermek için buraya bakmak istiyorum. Burası büyük bir saklama alanı. Ufak bir mini buzdolabı var. Böylece misafirler ve tekne sahipleri yukarıya çıkmadan susarlarsa örneğin akşamleyin buradan suyu rahatlıkla alabilirler. Ayrıca yine saklama alanlarımız var. Master kabine girerken sol taraftaysa yine kurutmalı çamaşır makinemiz bulunuyor. Şimdi master kabine doğru ilerleyelim. Master kabine girdiğimizde yine büyük çift kişilik bir yatağımız bulunuyor. Hemen karşısında geniş bir kanepemiz var. Arka tarafında büyük dolaplar bulunuyor. Burada bir tane tekne sahibine ait bir kasası var. Şurada yine eşyaları koymak için raflar bulunuyor. Buna ek olarak Yatağın başında ve dolabın altında da çekmecelerimiz var. Tekne minimal bir şekilde düşünülerek tasarlandığı için her şeyi buna göre tasarlamışlar. Örneğin aplikler bile bayağı küçük bir şekilde tasarlandı. Baş tarafınızda ve yatış pozisyonunuza göre baş tarafınız ve hemen karşınızda büyük geniş camlar bulunuyor. Bu camlar sayesinde de burası gayet ferah ve havadar. Kanepenin arka tarafında yine ufak saklama alanlarınız var. Hemen burada da yukarı çıkıp aşağı inebilen asansör sistemli bir tane televizyonunuz bulunuyor. Master kabinin ise kendine ait banyo tuvaleti bulunuyor. Bir adet tuvaleti, hemen sol tarafta büyük bir duşakabini var. Aynı zamanda bir sürü de saklama alanı bulunuyor. Değinmeyi unuttuğum yerlerden bir tanesi olduğunu fark ediyorum. Azimut her yeri saklama alanı olarak kullanır. Örneğin bu yatağın altı, VIP yatağın altı ve misafir kabinlerinin yataklarının altı da olduğu gibi saklama alanı. Bir örnek göstereyim sadece. Burası bir baza olarak tasarlandı. VIP de bu şekilde, misafir kabinleri de bu şekilde. Bu arada böylece maksimum verimi alıyorsunuz.